İkinci bölümüme devam ediyoruz. Önceki bölümü izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. 219 tane parçam var. Robotlar. Bir tanesi 200. Ben bunun saldırı robotu olmasını mı istiyorum? Bu sadece hasar. Vücut nerede? Bir tane bu. Buna yetmiyor. Bir tane benim madenci robotum var. Sen biraz sonra para kas. Ben o sırada Ha, tamam. Gene kadar öldürdüm. Hazır mısın? Ne oluyor lan? Ha, aslında bunu kas. Sonra gittim. Patladı. Bunun defansı yüksek mesela. Benim robot orada kazı yaparken ben de bu sırada bu robotlarla uğraşıyorum işte. Sandalye hiçbir zaman tam oturmuyor. Bir bacağım dışarıda genelde. O doğru düzgün sıkamadığı için. İyi var madem kasıyorum. Ben böyle yapsam ne yapabilirsin ki? Sıkmayacaksın ya. Ama bak buldum. Bana. Abi bir de buraya çık. Yani bir de şimdi hastane. Buraya çıkamıyorsun. Tamam. Bana saldırma. Sen madenine bak.
Kar 8. Ölmelisin sen. Kar'ı bile sevmiyorum zaten. Yani Mr. Beast ekibindekini. Siz bizim hem benim lokmama mı? Kaç. Adam çok güçlü. Al bunu kat. Saldırma sen. Ne? Yeni robotlar çağırmalıyım. İmdat. Ben toplayacağım. Bunlar artık benim. Evet. Zaten bunu almama gerek yok ki. Uzi al. Sık. Uzi'dir. Al Uzi. Bıçak silah var. Bir tane saldırmam doldu. Hadi çekil. Çekil önden. Ya da bu böyle teker teker tıklanan bir şey mi Uzi acaba? Uzi pompalı gibi ya da başka silahlar gibi öyle bir şey değil. Uzi taramalı. Hı? Hı. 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 Şimdi birkaç tane gol çıktı. Sadece bunlar var. Bu, bir dakika, bu kazma, bir tane üret. Bu çekiç ne? Bu hasar için boş. Bir tane var. Yap. Bir tane bundan. Yap. Geri kalanları da bu. Deniz. Şimdi gel. Ben hani sadece madeni işaret edersem ne yapıyorlar? Hepsi mi geliyor gerçekten? Harbiden hepsi geliyormuş. Ben çok attım. O zaman suna saldır. Pişman oldu. Oldu ya bak.
O zaman sonu da yapın. Benim yerimde sadece Uzi olması yeterli. Yani o zaman sana saldırın. Hadi saldırın saldır. Güzel sen bu Tyke. Hadi. Bu kırmızı takım hangi takımsa bir sürü her yerde onun robotu var. Kırmızı Mites. Ben de Uzi ile destek mi alacağım? Alın bu tası kaz. Peki ya? Peki ya bu tas kazanıyor mu? Kazanmıyor. Hadi fabrikaya. Tamam, siz burada kalacaksınız. 200 tamam. Robotlar. Full kazması üreteceğim değil ya. Biraz uzaktan saldır. Bir tane de yakın saldır. Yakın saldır. Bir de istiyorsa madem. Yani yakın olsun. Neyse. Hadi. Anlat iki. Gel. Anlat. Anlat iki. Bunların ne var? Neyse. Saldırın. Ben de bir yandan destek vereceğim. Testere. Ne? Tek atıyor. Ha. Tek atan bir silahım var. Robot kaybettik mi? Bence kaybetmedik. Al su parçaları. Al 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 al. Vay, öyle güçlendirebiliyor muyuz onu? O zaman gelin su. Buraya gerek bile yok aslında. Tamam. Var. Tamam, siz anladınız. Tamam.
Robotumu öldürmek, tüm parçalarını toplayacağım. Seviye 3. Oo, çok tamam. Kase bastı. Bana vücut değil, bana alet lazım. Tamam. Takviye motor. Hasar sürücü. Isı kırıcı. Ama fabrikayı inşa edebilirim. Böyle bir şey mi var? Bu ne? Tamam. Bir tane şundan. Bir tek o zaman şuraya bir tane bundan. Ve bunu yapalım. Şuraya bir tane dünya. Tamam. Bitti. Dekor 2. Bundan var bir şey var. Bir şey yapmayacağım. Altın. Oldu. BMP olmaz. Aa, yeşil. Tamam, şimdi kaydet. Güzel oldu. Taksan, taksan, taksan. Tamam. Sağlık eksilere gidiyor. Bir tane. Neyse. Robotlarım öldü deme. Tamam, iyi bari. Robotlarım var biraz. O da iki tane. Ha. Neyse, ben bu oyundan çıkıyorum. Oyunun resmini görmek isteyen robot yinece. Başka bir oyun bulalım. Neyse, bu videoluktan da bu kadar. Hadi görüşürüz diyerek videomuzu sonlandırıyoruz. Ve kapat.